Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Trabzon İmparatorluğu serisi arkadaşlar. Kaldığımız yerden arkadaşlar. Ee, benim başladım arkadaşlar. Biz aslında bir önceki bölüm aslında ikinci bir Dulkadir'in sefer demiştik. Daha sonra ise kendimiz öylesine Memlük'ü bitirmek için bir devleti bir devletle öğrenmiş olduğu savaşı neredeyse on yıl uzatmasındaki en büyük etken biz olduk. Evet. Şimdi eğer biz bir önceki bölümün başlığını eğer bu, bu ne alaka diye sorarsanız diye başlığın ismini niye? Başlık çok saçma olanlar varsa açıklamak istiyorum. Başlığı vermek istiyorum, de açıklamak istiyorum çünkü. Ben, benim bu başlığı vermemin en büyük sebebi şuydu genellikle. Şimdi normalde bu savaş ciddiyim rahat bir on yıl daha mesela yirmi üç kaç yıl sürmüştü? yirmi üç yıl, yirmi üç, yirmi bir, yirmi iki falan yıl falan sürmüştü. Biz bunu neredeyse on yılını falan kesinlikle altın verdik. Etiyopya'ya destek bir müddet boyunca. O sırada Etiyopya zaten güçlendi bayağı. Aynen bak dediğim gibi zaten tahmin ettiğim gibi olmuş her şey. Aynen. Tahmin ettiğim gibi bir dönemler Alodiye bu kadar güçlüydü. Sonradan bir anda Etiyopya yapmış olduğu savaşı kaybedip bu hale düşmüş. Aşağı dedim tahmin ettiğim gibi. Neyse. Etiyopya'ya yardım etmeyince zaten Etiyopya anında düştü. Düştü zaten çok uzun süre direnemedi. Etrafımız, yani bütün etrafımız düşmanlarla çevrili. Timur aslında bizim düşmanımız sayılır aslında öyle. Memlük de öyle aslında. Macarlarla ilişki geçimli şu an. Şu an bu senin amacı önceki şu söyleyeyim, Roma İmparatorluğu falan formlamak değildir kesinlikle, onu söylemek istiyorum. Çünkü biz, biz, biz şu an bu senede Roma İmparatorluğu formlamak imkansızdır. Mesela şöyle zaten şöyle bak anladım bak şu doğuda bak. Zaten bize feth yapacak artık an itibariyle alanımız da bitti. Maalesef birisini yıkmamız gerekiyor. Bu devlet sanırım yüksek ihtimal Memlük'tür olacak artık. Çünkü en yıkılması gereken, en yıkılabilme ihtimali olan yaşayan Memlük. Seri bu arada final mi diye sorarsınız. Eğer final etmem ama bizim ama, bin, ama Pontus'umu formlamaya çalışacağım o kesin. Kırma sefer düzenlerim. Kırma hanına sefer düzenlerim. Şu an bizim bizden daha güçlü, bize eşit güçte sahip tek bir devlet orada Kırmanlı. Ki Kırmanlı da bir ara bayağı güçlü. Osmanlı'yı falan yıkmıştı hatta, evet. Mesela Macarlarla da savaşta bir problem daha var. Yani diyorum ki aslında Pontus'un İmparatorluğu bu kadar abi evet, evet Pontus'un için şu toprağa ihtiyacım var. Sinop'la Gerze. Aslında şöyle bir teklifte bulunsa kabul eder mi acaba? Sen bana şu Gerze'yi vereceksin. Ben de sana karşılığında şu toprakları vereceğim. Aslında bunu deneyelim. Deneriz. Ama şimdi kesinlikle değil.
Bizim Kırmanlı'yla birleştiğimiz. Bu arada ben Kırmanlı'yla sefer yapmıyorum. Sefer yapmak de daha büyük problem çıkartır başıma. Bu var çünkü. Ve adam öyle büyük bir devlet olmuş ki bak denizde sınır yok. Ama adam istese önce Litvanya'yı tokatlar, daha sonra şu Novgorod tokatlar, daha sonra gider Kırım Hanlığı'nı fetheder, sonra bize komşulur. Bizi tokatlar, sonra Trab Trabzon'uyum yani. Timur'u tokatlamaya çalışır. Timur'la yapılan savaşı, büyük savaşı yükselmen Timur kazanır. Timur üçüncüye gerilemiş. Ama, ama, ama Macar bir zahmet birinci olsun ne? Adam adamın zaten bir tane daha da toprağı var biliyorsunuz. O da burada toprağı var. Ne- Nasıl geldiyse artık yani. Nehirler arası gemicilikle mi geldiysen de. Fransa abi Macaristan'ın komşuları arasında güçlü yok. Litvanya var galiba en güçlü değil mi? Litvanya'da da. Hayır. Abi bu adam nasıl böyle geldi diye sorarsınız. Ben de bilmiyorum. Ben esnada yüksek ihtimal koalisyon yiyordum. Her şey bir anda oldu zaten. Macaristan önce Avusturya'yı tokat, önce Lit- Litvanya'yı tokatladı, sonra Polonya'yı tokatladılar sanırım. Sonra Polonya'yı tokatladılar, sonra Avusturya'yı tokatladı. Biz o sırada tabii ne yapıyoruz? Koalisyonlar yoksa bir ülkeyi geliştirmeye çalışıyoruz. O esnada cidden her şey oldu yani. Her şey o, öyle oldu. İşte araştırmaya devam ediyoruz. Bölüm daha çok evet tutmuşum bize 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 de sınırlar var. Adam öyle bir evet. Hasankeyf'i zaten almışsın abi. Hasankeyf'i niye almadın diye sorarsınız. Almayacağım. Niye? Çünkü işime yaradı yok. Adam tek toprak zaten ne işmeyecek kaç ekonomiydi ki bu? Hasankeyf buraydı zaten aynen. dört bin ekonomi, on dokuz bin. Aslında çok güzelmiş yani Siirt yani Siirt toprağı. O dört bin ekonomiyle yüz bin olurduk biz. on dört bin nüfusa da bilsem bir milyon olurduk nüfusumuz. Aynen. Bakın eğer eğer anlayınız ki bakın eğer bu ordu geliyorsa anlayınız ki bu bir yoklar tam Oyrat'a sefer şu an zannettim ki Oyrat'la Oyrat, ben zannettim ki şey Oyrat askeri vermiş. Moskova Knezi Savaşı bu da Moskova, evet. Hı. Evet, kimse bizi sevmiyor. Ne, ne halt yiyeceğiz şimdi?
Abi Timur bence ne yapalım? Bence Timur artık büyütelim. Timur'dan kurtulamayız bu arada. Timur'la aramızı geç geliştirmek üzere başka yapacağımız hiçbir şey yok şu an. Ya yemin billah kendimi ciddi çok şey hissediyorum ya. Abi çok şey çaresiz gibi hissediyorum şu an. Ben de o dert zaten şu an. Kesin. Seri bir dakika ben kaç yakaladım ben? on bir bin ekonomi, on üç bin nüfus. Yani bir işim yok sadece. Ne oluyor lan? Hasar çıktı. Şöyle Macarlarla ilişkiye geçmeli olmadı benim vasal. Bana derse seni vasal yapıyorum derse kucak açarım. Ciddi bir şart. Vasal, vasal olsak daha çok daha çok daha çok seri yaşama ihtimali daha olur. Dur savaş yendim. O benim vasal, o benim benim topraklarımı işgal etsin. Benim vasal etsin. Topraklarımı diye koymasın. Ben Trabzon İmparator yok lan öyle bir şey olmaz ya. Bu şey serisi ya. Hatırlıyor musunuz? Benim benim ilk, ilk Brandenburg serisi bu işte o. Onda çok böyle bir şey yaşamasak da onda da aşırı şeyden falan yaşamıştık. Problemlerden ve devletin genişleme imkanından kaynaklı aslında diye hatırlıyorum da yanlış da yüksek ihtimal yanlış da. En güzel. Benim fethedebileceğim en, benim fethedebileceğim en imkanı devlet kim şu an? Dulkadiroğulları. Zaten o da bizim masalımız normalde. Müşahhas da var ama o da ta şeyde. Aslında aynen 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 aslında bak yapılıyormuş aslında. Delhi Sultanlığı verdi savaşa girdi. Erdebil'de ne oluyor lan? Timur yasa çöküyor mu? Bir şey bu Delhi'yle savaş. Oğlum Delhi'ye bak. Ulan Delhi sen ne ara bu duruma düştün sen? Sen büyümüşsün. Ha yok biraz küçülmüş. O da biraz yani. Sen nasıl koca yaratım vasal olmayı başardın arkadaş? Anlatır mısın bana?
Evet, isyanlar sonucu e, Persler kuruldu. Pers de şey bu arada bizim günümüz İran'ı kuruldu resmen. Normal İran bu aslında. Ben burada, ben burada normal İran kuruldu abi artık yani bu tarihlerde normal bir İran devleti var. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Şu an sefere hazırlanan sefere çıkacağım yok. Kırım Hanlığı'yla ölüme ölümüne savaşa girelim hadi. Ben zaten yıkacağım. Var yıkılacaksam savaşarak yıkılayım yani. Benim daha fazla kaynağa ve daha fazla toprağa ihtiyacım var. Toprak değil daha çok. Benim daha çok devletin giderlerine ihtiyacım var. Evet. Arkadaşlar ben bu savaşı kesinlikle ve kesinlikle bir birisini çağıracağım. Zaten o da bana güvenmediğinden kaynak sınırlarında. Abi ordu yetmiyor. Bu ne biçim şey ya? altı yüz altmış birlik seferber ordu. Orta kalacak bir yer varsa ciddiyim. Aslında şey olsun dur şuraya şey gitsin. Genellikle buralar falan az kalsın. Niye mi? Çünkü alınır buralara yazacağım. Savaşa hazırlamasın. Ben savaş yendim. Biraz ilerleyeyim sonra ben o savaşa katarım diyecektim ki. Heh. Ana. Ben bir yerini unuttum lan. Abi Fethiye'den ilerliyor abi. Orayı unuttuk. Orayı unuttuk. Ciddiyim orayı unuttuk biz ya. Bir şey benim niye burada ordum var ya? Ciddiyim ben niye buraya ordu koymuşum?
Abi iyi hoş Kafkasya'da durdurduk da arkadaş. Gazi Kut sen ne alaka? Ben niye Gazi Kurt'la savaştayım? Ben sen kimin müttefiğisin? Hay Allah'ım. Bir Timur senin ben. Ya çıldıracağım ya. Ya ben niye Gazi Kurt'la savaşa giriyorum yine? Yine ya ben yine sefere gideceğim derken seferler sefere gideceğim derken abicim ben bir daha Kıbrıs'ın Kıbrıs sen niye Gazi Kurt'la müttefiksin? O da ayrı bir ayrı bir mesele de. Evet bir şey unuttuk. Şuraya git hayatından. Deniz tarafında. Adam şu an oraya yağma yaparsa sevinmem. Daha sinirlenirim. Ya yapsana kardeşim ya biraz ya oraya. Ben sen sonra geçen Abicim hayır ya. Hayır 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 hayır. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu savaşı rezalet gidiyor. Timur sen ciddiyim. Senin ben bu savaşların yüzünden zaten başıma bela geliyor. Timur yüzünden geliyor aşağıda arkadaşlar ya ciddiyim. Seri bir gün Timur bir daha. Ben niye Timur'u müttefik seçtim? Hangi akılla seçtim ben bunu ya? Abicim bak. Galipsiz beraberlik. Tamam yok ya. Git sen. Bak bu yere git. Git barış şunla. Bana yardıma ihtiyacım var benim. Anadolu'da top, Anadolu topraklarında. Evet. Gazi Komut olmasa daha rahat olurdu şu başı iddiaya girerim. He yine düşüyoruz. Harika. Harika. Altın bitti. Al şuna bir birlik bir şey. Tamam ben lütfen şu an. He. Orayı da unuttuk. Aferin öyle. Aferin aferin. Aha, harika. Şu an Anadolu düşüyor zaten. Abicim Kafkas cephesine başta zorlanmıyorduk. Sonra bir Timur diye bir arkadaş varmış. Arkadaş bize öyle bir savaş yendirdi ki.
Derbent'i kuşatın abi. Şu Derbent'i alın. Öyle bizi, biz, öyle bizi savaşa soktu. Zaten biz Kırım Hanlığı Savaşı'na daha yeni hazırlanıyorduk. Bir baktık Gazi Kumut diye bir devlet bize savaş ilan etti ve bunun sonucunda ise tabii ki müttefiğini korumak için normal. Ama ben müttefiğimi niye korumam? Niye? Çünkü o bana hainlik yapıyor. Kârdan çok zararı oluyor. Ben ama bir şey söyleyeyim, ben şuraya orduyu göndermeyeceğim. Bırak orayı ama bırak. Bursa'da düşecek yoksa. Bursa düşüyorsun yani artık yeter. Harika, şu an bir Timur adlı bir devlet yüzünden düştüğümüz hallere bak. Ya Timur gel Allah aşkına, seni şu savaşı çağırmanın zamanı geldi artık, yeter ya. Bir işe yaradın yok, bari burada gel bir iş yap ya. Şu an devlet zor durumda, sen, sen bizim kurtarıcı meleğimiz değilsin. Hiç devletin bir şeyi de değilsin. Şu an devletini kurtarman lazım. Sana Kırım'dan güzel topraklar, araziler veririm diyecektim ki şimdi bir şey atladım. Benim bir vasalım vardı, doğru değil mi ya? O şu iki toprağı diye geçirsin. Dulkadir sen de savaşa gidelim kardeşim. Dulkadir de gelmesi lazım. Dulkadir'i unuttuk lan biz. Dulkadir gelebilir. Onda problem yok. Niye? Çünkü top, tek şimdiki şey bütün toprakları zaten Dulkadir zaten. Abi bütün her şey kimin suçu? Şu Kırım Hanlığı zamanında bak ben Kırım Hanlığı savaşı yaptım. Onu kabul ediyorum. Tamam, Kırım Hanlığı savaşımızı yaptık. Tamam, ona, ona bir şey demeyeceğim. Ama ama zam ama kim Gazi Kumut'ta? Evet, şimdi benim Gazi Kumut'ta yok toprak almam gerekecek değil mi? Aynen. Çok harika. Gazi Kumut'u serbest bırakacağım ya. Kıbrıs Savaşı'nı da bitireceğim Allah. Kıbrıs'ınızı yerim ya. Yeter lan. Barış Antlaşması. Barış Antlaşması'nda Gazi Kumut benimdir. Sonra Kırım Hanı'na geçecek. Babadan oğula geçecek Gazi Kumut toprakları. Evet. Buradaki oğul onlar. Biz babayız. Evet. Şu an evet geldim. Şimdi evet, hani itibariyle gibi devletimiz zor durumda. Ve işin daha kötü yanı şu an bakın aramız şu, bak size şöyle söyleyeyim. Devletin önümüzdeki iki bölüm içinde final olma ihtimali çok büyük, ciddi. Ama iyi final değil, haberin olsun, kötü final. Çünkü tahminen biz yıkılacağız. Nasıl söylemek öncelikle?
Çünkü devletimiz zaten tabii bu Kırım Hanlı'nı yensek dahi daha büyük bir sınırlarınızı daha büyük tehlike alırız. Bundan kaynaklı Kırım Hanlığı'nı yensek dahi Kırım Hanlığı'ndan ihtiyacı olan topraklar alırız. Geri kalan bölgeleri ise vasal bırakırız yani. Yüksek ihtimal. İhtiyacından benim topraklar belli. Benim, benim Pontus'un falan için gereken toprakları şunlar. Şuradan şuralar. Şöyle bir şey genellikle şu an kıyılarına falan yapacağım. Yani ta, ta bütün şuralara falan gelmişler. Benim hatta normalde şuralarda yok. Kafkasya'da bir kişi adamlar şuradan şu toprakları almışlar. Normal bir kıyı şeridi tarzı bir şekilde yukarı doğru gitmişler. Belki şu topraklar vardır. Şu topraklar vardır belki de. İşte şuradan şu, şu toprakları almışlar. Sonra burada işte bu. Sonuç bu yani. Bu yapmamız gereken topraklar aslında oralar falan. Bize evet savaşı bitirecek hamle geliyor arkadaşlar. Dulkadirlerin düşmesi şu an şu savaşı bitirebilecek hamle peki bizim lazım. Bence bu savaşın bitirilmesi bizim içimizden daha çok önemli. Galiba. Şu an devletin şu an kesin bir galibiyet alamayız. Bu savaş her iki devlet de güçsüz düşür. Ben şahsen Timur zaten savaştan pes etmeyeceğini düşünüyorum ben Timur'un. Evet, ben Dulkadir'in düşmesiyle beraber barış teklifine gidiyorum. İhtimal bazılarınız abi çok yanlış hata yapanlar vardır büyük ihtimal. Ama bence şu an devlet boş boşuna şey olmasın. Şunlarla savaşa girmesin. Buna kaynak soç toprak alıyoruz. Hatta iki yıldız ne alabilirim? Maalesef Fethiye'de adamı atamadık. Neyse şu an. Ama zaten aynen. Normal söyleyeyim zaten. Şu an bu kesinlikle Dulkadir'in düşmesi bu savaşı bitirmesi sebebi olur zaten. Antlaşma sonucu tamam dur. Bu savaştan kesinlikle bir payımız var mı? Şuradan aldığımız en büyük kazanç şu. Genellikle şuradaki işte iki tane toprağı da şu Batum'u falan almamız. Geri kalan neredeyse benim yok yani. Resmen savaşta kendi devletimizi öldürdük. Evet. Kişilik ordular kalmış. Ya ben niye bunları istemiyorum komple? Dağıtamadım. Nasıl öyle bu?
Bu arada biz eğer Gazi Kumut da aslında biz bayağı şey verdik. Normalde bu savaş böyle sonuçlanır mıydı? Bence daha yazan alsak sonuçmaz, sonuçlanmazdı. Zaten şöyle bir gerçek daha var. Biz normalde şu savaşı kazanır mıydık? Bu arada biz eğer Gazi Kumut'la boş yerine savaşmasaydık biz bence bu savaşı rahatlıkla kazanabilecek. Kazanabilecek. Neyse ben bugün bu videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar bir mantık diye sorarsak önceki bir bölüm Kırım Han'la seferdendik. Ve yapmış olduğumuz bu seferi garip bir şekilde yani öldüren bir savaş oldu hatta bu. Yani devleti nasıl desem iki devleti zayıflatan bir Kırım seferi oldu. Ancak bu Kırım seferinde her ne kadar biz kazansak dahi bunu kesinlikle her iki taraf kaybetti. Kesinlikle burada bir, bir birkaç bölüm önce Kırım Hanlı ile bir olmalıyız falan diyorduk. Daha sonra şey demesek daha müttefik olmak istemiştik bir ara. Şimdi ise saldırık. Bizim için bu şey değil de başımız bela alacağız yüksek ihtimalle de. Osmanlı'nın Balkanlara düşüşü devletin kısacası biz genellikle nasıl söylesem devlet daha önceden yapmış olduğu yapma yani Osmanlı'ya akıllı sefer düzenlemedik. Genellikle düzenli aslında düzenlemek bu arada Osmanlı'ya ben sefer düzenleme vardı aklımda. Ancak bir anda işte Macarların Osmanlı'yı savaş yönetmesi bütün her şeyi mahvetti ve bunun sonucunda ise sonuç belli. Neyse arkadaşlar, kanalıma bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.